E neye basacağız?
Şimdi başla. Hepinize merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün babamla birlikte Roblox oynayacağız. otuz aboneye özel. Şimdi babama Roblox öğreteceğim. Baba şimdi gel. Bak şurada altı bin bilmem kaç yazıyor. Onu al. Bak şuradaki pet falan var bak.
Nerede?
Aa bu. Buraya geleceğim.
Hangisi?
Benim yanıma gel, benim olduğum yere. Şimdi sana para gelecek oraya gelince.
Hmm.
Yeşil şeyin üstüne gel bak.
Gelmedi. Üçlü para üç yüz kırk dokuz diyor.
Ona basmasak.
Cancel diyor buna. Hı.
Bak şura var ya, şu yeşil şeyin üstüne gel.
Hı.
Yanımdaki bak. Ne? Bunun üstüne ya. Yok artık.
Dur. Devamı bu geliyor ya.
Şuraya bak. Evet oraya. İlerle düz. Şimdi paran geldi sana.
Geldi mi?
Hı hı. Senin taykının yapılmış. Allah Allah. Şimdi geleceksin. Aa buna bunun üstüne e, basacaksın bak. Şu kırmızı şey var ya.
Nereye? He, şunlar mı?
He onlar. Ondan sonra para falan biriktireceksin, tamam mı? Paran şurada. Paran şurada yazıyor. Mesela senin yirmi kan var. Şimdi ben gidiyorum kendi taykunumu kuracağım. Tamam mı? Sen orada taykununu kur. Ondan sonra e, en son kim daha çok ilerlemiş diye bakacağım. Şimdi ben de bir yer seçtim. Mesela seninki seninki yapılmış geldi, benimki yapılmamış geldi.
Niye öyle oldu?
Allah Allah. <laughs> Oyun bozuk ya. Oyun bozuk ya. Seninki yapılmış geldi.
Hmm.
Değişik. Mesela şu anda bir şeyin üstündesin değil mi?
Ve
Onun üzerindeki para senin parandan fazlaysa onu alamazsın. Mesela biri geldi şu an benim yerime. Bana vuruyor. Beni öldürüyor şu an. Öleceğim biraz. Ben senin olduğun yere geliyorum. Şimdi senin özel güçlerin var ya.
hmm.
Özel güçlerle şimdi sana özel güçleri öğreteceğim. Şimdi geliyorum.
Hala.
Onu gelmedi.
Geliyorum bak.
He.
Duvarın üstünden geldim. Gel şimdi. Bak bunların üstüne böyle geleceğim. Ondan sonra buraya da geleceğim. Şimdi eline birkaç şey geldi değil mi?
Hı.
Şimdi elektro güç falan yazıyor. Onlardan birisine dokun. Kılıca mesela.
Dokundum.
Kılıca dokun. Şimdi benim yanıma